Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tam da kaydı açtığım anda da yağmur başladı. Böyle de bir şans yok. Şimdi <laughs> Erdem ne yapıyor lan? Ne? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Erdem motoruna 5. aküyü taktırmaya gidiyoruz.
Merhaba.
He? Şimdi bugün Erdem'in motoruna 5. aküyü taktırmaya gidiyoruz. Ben de gitmişken arka frenimi sıktıracağım çünkü yazılım geldi. Bugün teslim edildi arkadaşlar. Yazılımı da cumartesiye falan atacağız. Bugün günlerden çarşamba. Siz bu videoyu ya perşembe izleyeceksiniz ya da çarşamba. İstediğim gün hangi gün olur şu anda bilemiyorum. Ama cumartesiye falan atacağız çünkü hafta sonu öyle daha rahat rahat atarız diye düşündüm. Cumartesi atacağız herhalde yazılımı. Çünkü şimdi şöyle bir durum var. Şimdi biz Erdem'le şimdiden atmaya başladık yazılımı. Yani yaklaşık 2-3 gün falan video atamam. Ondan dolayı cumartesi tek günde atmaya çalışacağım. Atarken de yine kesitler koyacağım. Bir arkadaş nasıl yazılım attığınızı gösterin demiş de. Biz tüm gün uğraşacağız ve hani orası çok etik gelmedi bana full yaparken videoyu koymak. Yaşanacak diyebiliriz. Şimdi bir çok açız hepimiz. Okuldan çıktık, bir yemek yiyeceğiz. Şurada bir çiğ köfteci var. Komagene yine. Bir önceki videolarımızda da gittiğimize gitmiyoruz ama bu sefer. Orası terste kalıyor diye. Şöyle bir şey yapalım. Tamam. Bugün Tufan, Arda, Erdem, Talha edeceğiz. Erdem Talha'yı arkasına attı. Talha da inşallah alacak artık bir motor. PCX diye tuttu. Oğlum kaskımın içine yağmur damladı lan. Ha, Erdem'in kaskının aynısından. Bir tane daha bulduk bak. Erdem'in kaskının aynısı. Lan Tufan gelsene. Benim cüzdanım yanımda ama. Evet. Tufan. Şuraya koyak ya. Cüzdanını görebilirsiniz böyle de. Neyse bakalım. İnşallah çekebiliriz videoyu.
Çok göstermesin.
Vizöründen beni göster. Ben de böyle vizör yaptıracağım ya. Neyse bunları bekliyoruz biz. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi sanayiye doğru geçiyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Biz de sinyalimizi verelim.
Geçenlerde bir tane yorum okudum. Arkadaş video sürelerini biraz daha uzatsan daha iyi olur demiş. Ondan dolayı bugün video biraz daha uzun olacak ve Erdem de bastı gidiyor. Arkada kaldım. Neyse sorun yok. Bizim de yazılımımız geldi dediğim gibi. Videonun başında söyledim. Geldi sonunda yazılım. Zaten 2-3 gün önce sipariş ettim. Erdem'in yazılımı yaklaşık 1-2 haftada geldi. O direkt UMP Performans'ın WhatsApp'ından sipariş etmişti. Ben Shopier sitesinden sipariş ettim. Çok hızlı geldi. Hatta hani evde değildim kargo bana geldiğinde. Gayet ilgilendiler hani. Ne geri kaldı bir yazılımımız. Erdem şimdi yazılımı attı bildiğiniz üzere. Şimdi aküyü taktırmaya gidiyoruz ona. Erdem motoru tam olacak yani. Aküyü taktırdığı zaman ama şarj aleti de alması gerekiyor. Onun detaylı bilgilerini ben zaten orada veririm sizlere. Çünkü 4 akülü şarjın belli bir voltaj gücü var. Erdem şimdi 5. aküyü taktığı için o voltaj seviyesini karşılayamayabilir. Karşılayamayabilir değil arkadaşlar. Yani karşılayamıyor. O yüzden Erdem şimdi bir tane daha bir şarj aleti alacak hem oradan hem de 5. aküsünü de taktıracak. Burası tıkanmış. Orada ışık yanıyor. Şuraya güzel. Güzel geçtik. Sen döneceksin zaten. Sen sol şeride geçiyorsun. Oo. Şurada biriktiren arabalar sıkıntı yaptı. Bayağıdır gitmiyorduk sanayiye. Hiç de yolumuz düşmesin. O günden beri Allah'a şükür hiç düşmedi. Erdem hazır gidiyorken ben de arka freni sıktıracağım arkadaşlar. Normalde çok basit bir şey. Kendim de sıkabilirim. Ama yine de bilen birisine yaptırmak daha doğru olur diye ben de bak baktım sana. Elemanın da motor çok güzelmiş ya. Ben çok beğendim. Hani belki güçlü bir şey falan değildir yani. Belki büyük haterları vardır ama benim hoşuma gitti. Evet, sinyalimizi kapattık. Dur, ne oldu? Tufan durdu. He?
Arkandalar.
Nasıl arkamda?
Seni bekliyorlardı, görmedin onları.
He.
Çocuklar da bastı, kusura bakma.
La oğlum gidin ya. Ne olacak? Devam edin siz. Biz sohbet ediyoruz.
Ben de sohbet edeceğim.
Erdem arka frene bas ya. Kanka böyle şey video oluyor ya. Mertcan Bahar kor tuz almadınız mı diyor ya. Benimki de Erdem arka frene bas.
Basmayı unuttum abi. Ben de sohbet edeceğim.
Tamam, burada burun siperliği var. Burun siperliği de burnuma yapışıyor. Pıt atıyor yani. İlk o girerken çok yağdı. Bir anda çok hızlı bir tık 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 attı. Sonra durdu ama. Yani eve dönene kadar umarım yağar. Umarım yağar mı? Hayır hayır hayır. <laughs> Yağmaz. Şimdi.
Aa, ses Erdem'den geliyor değil mi? Evet. Benimki boş çünkü ben sırf videolarda ses çıkmasın diye boşalttım oradaki freni. Sırf harbiden videolarda ses çıkmasın diye çıtı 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 diye o kronik yüksek ihtimal VSX'lerde çünkü ses geliyor. Ama yazılım olduğu için artık yapmak zorundayım. Oğlum yanında köpek var lan adamın. Lan köpek çıkıyor. <laughs> Ya. Bir kedi ben de istiyorum. Köpekli araba sola dönüyor. Görüşürüz lan köpekli araba. Seni sevdim. Durmuş. Ana yağ akıtıyor. Kamerada çıkmadı herhalde ama yağ akıtıyordu. Ben gördüm. Biz o zaman şöyle gelelim. Bu kamyon buraya kapattıysa sıkıntı olur çünkü. Havada biz video çekmeden önce inanılmaz iyiydi. Video kaydını açtığım anda yağmur başladı. Erdem dur, ne yapıyorsun? Oraya dalınır mı gerizek? Neyse. Oğlum iki dişe düştü ya. Bunun şarjında sıkıntı var. Erdem ne yaptı? Geride mi kaldı? Neyse ben gideyim, o gelir zaten. Niye ışıklarını açtın kral? 25 metreden fazla yaklaşma diyor. Tamam. Yaklaşmıyorum o zaman. Burası mıydı? Yok, alttaki yer. Erdem'i de bekliyorum. Yavaş yavaş gidiyorum da. Tufan bekliyor burada.
Daha gelmedi onlar.
Kanka ben de bekledim de biraz onu. Çalıştı, giremedi. Durdu. Sonra görmedim. Durdu.
Ha. Lavuklar senden sonra geliyor.
Oğlum ne yapıyor lan orada?
Sen ne zaman geldin? Kaç dakikadır bekliyorsun?
Ben onda olmadı da 5-6 dakika oldu. Bu da şimdi geldi zaten.
Oğlum sen niye kameraya merhaba hep yaklaşıyorsun?
Ne bileyim, canım istiyor.
Kanka bayağıdır getirmiyorduk ya, bir şey olmadığını anlasın diye getirdim ben bunu yine. Bir daha gelmeyi istemiyorum buraya. Neyse arkadaşlar orada açarız.
Kim taktı akıllı meydana?
Gitmez.
O iş bitti artık.
Evet.
Her akü yükseltici
İşte voltaların beyni şekilde arkadaşlar.
Efendim?
şarj altını değiştireceksin.
Ha.
Erdem zaten şimdi burada kuruluyor. Burada bir yerde.
Yani soketlerin hangisi hangisi bilmiyorum ama.
Şuradan şimdi söküldü. Koymuşumdur ben zaten.
Evet arkadaşlar. Yağmur yağmış biz içerideyken. Çok detaylı bir şekilde çekemedim. Fakat <laughs> evet, Erdem iyi geçirdiler.
İyi geçirdiler.
Oldu yani. 12 dakikada hemen nasıl yağmış ya. Neyse şimdi birazdan geçeceğiz. Erdem'im hayırlı olsun canım 5. akün.
Sen yazılım ne zaman yaptın?
Eyvallah.
Yazılım geldi benim. Cumartesi bununla monte edeceğiz.
Gel. Kardeşim 5. akünün cazibesinden motor yerinde duramıyor ya.
Hadi. Evet arkadaşlar. Erdem'in aküsünü tamamladık. Sırada biz varız. Gerçekten heyecanlıyım. Erdem... Oo, arka freni abimiz sert sıkmış. Burada niye ateş yanıyor lan? Geç abi. Arkadaşlar arka frenle sıktırdım. Çok sert olmuş ama ya. Azıcık dokununca hemen kaydırıyor. Erdem'in 5. aküsü çok güzel oldu. Ben birazcık peşinden geliyorum gibi oldu Erdem'in. Ben Erdem'den motoru 15 gün falan erken aldım. Ama Erdem benden önce attı. Ya aslında benim atabilecek durumum falan her şeyim vardı ama atmadım. Parayı boşu boşuna harcadım yani. Bu ön fren gibi sıktığım sürece sıkıntı yok ama köklediğim anda yanlıyor yani. Ama oradaki tır gitmiş zaten ya, sıkıntı yok. Şimdi eve gittiğimde de ben bu yazılımın elime ulaştığında falan videosunu da bu videonun sonuna eklerim bonus olarak. Onun da bilgisini vereyim. Aynı zamanda arkadaşlar sizlere başka bir şeyden daha bahsedeceğim. Şu arkamdaki Audi dibime girdi ama. Bir dur. Geri zekalı seni. İyi tamam, ben tam geldiğimde yandı. Şş, beyler.
Deniz. Böyle bir fark yok ama.
Oğlum bu yanlıyor la, çok sıkmış.
Oğlum şurada bir anda 50-55'e.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Ben kaldım kardeş.
Benim telefonumun şarjı bitiyordu. Altıma ne yapıyorsunuz lan? Benim telefonumun şarjı bitiyordu. Ondan dolayı telefonu şarja taktım ben. Şarja taktığım için de çok fazla kamera kaydını alamadım. Bir de oradaki abilere çok yüzünde böyle koymak istemedim. Hani sıkıntı mıkıntı olabilir diye. Bir de orada Volta inanılmaz bir şarjı, evet. Şimdi size şeyden bahsedeceğim. Orada abilerimizle konuşurken bir tane arkadaş bana yazmıştı yorumlardan. Hem de aynı arkadaş Instagram'dan da yazdı. Hani Volta VS1'in tanıtımı gelir mi diye.
Ben de oradaki abilerimizden rica ettim. Daha önce oraya servise gelmiş, bakıma gelmiş bir tane Volta VS1 var mı diye. Ve onlar var dediler. Volta VS1 olan arkadaşın numarasını aldım. Arkadaşla da önce oradaki abinin telefonundan görüştüm. Herhangi bir sıkıntı olmayacağını söyledi. O arkadaşın numarasını aldım. Volta VS1'in de tanıtımı gelecek arkadaşlar. Uzun bir tane video olsun. Videoları daha uzun atayım yani. Öyle istedi arkadaş biraz. Ben de öyle yapayım bari. Erdem dikkat et bak, vallahi yerler ıslak. İşte bu yumuşayacak herhalde ya da. Yumuşar. Evde de ben birazcık daha yumuşatırım bunu. Erdem ne yapıyorsun? Özürlü. Yürüsene kardeşim. <laughs> Yürüdü cidden. Çıkma kardeşim, ben sana kornayı önceden bastım. Ama kameranın netliği falan çok güzel oldu ama bu ya bir tık X5 problemi var. Ben videolarımı telefondan X5'le çekiyordum. Oğlum o adam gitsin de.
Kanka şuradan şey yapacağım.
Tamam biz de öyle yapacağız. Sen tarlayı bırakmayacağım ben.
Deniz. Kanka o kadar fark varken normalde arkamda artçı varken 30-35'i geçmiyordu. Şu an 43'te gidiyor daha, frene bastım. 50'yi görecek ama yolda. Bir de artçı varken. Ben tek başıma 70'i görürüm ama.
Erdem, Erdem, Erdem. Oğlum ne yapıyor bu araba? Geçsene sen yerine. Sert girdik. Hadi görüşürüz. Şarjımız böyle görmüşsünüzdür. Yani bu kadar yemiyordu. Ben dün gece motoru şarja takmadım. Hem de bugün tüm gün okulda soğukta da bekledi hani okulun oradaki yerde. Ama eve döneriz zaten. Akşamında herhangi bir planım da yok zaten. Aralardan geçeriz ya. Ama cidden hani bir gün şarja takmazsanız gaz verdiğinizde 1'e kadar düşebiliyor cidden. Bunu da buradan deneyimlemiş olduk. Sıyrıldım geçtim. Uuu, Bentley. Çok güzel araba. Birazcık ne sıkıntı oldu. İnşallah eve dönebilirim. Ya geldi yalandan. Yavaş yavaş artık sonlandıralım. Bugün de görmüş olduğunuz üzere böyle bir video çıktı. Geç. Ne o? Bana niye hareket yaptın kanki? Arkadaşlar videomuzu da artık burada sonlandıralım. Bugünlük de böyle videomuz çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Bilginize bilgi katmışızdır. Umarım da yararlı olmuştur. Knox Motovlog, sağlıklı sürüşlerler. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, Karabeyin elimize ulaştı. Bu şekilde ulaştı. Az önce ben çektim bunun dışındaki ambalajı falan, her şeyi söktüm. Bu da kırılan kameramız maalesef bu şekilde kötü şekilde kırıldı bu telefon. O yüzden eski kameraçları yok. Bunu da not olarak eklerim demiştim. Böyle oldu. Bakalım montajını da inşallah yakın zamanda yapacağız. Fakat dışı böyle kara bir beyin bekliyordum ben. Böyle normal beyin şeklinde geldi ama yani burasına yazıyor. Yani yazılımda güçlendirilmiş beyin. UMP kara beyin şeklinde. Bakalım nasıl olacak. Kendinize iyi bakın.